Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber bir çekiliş düzenledik. Arkadaşlar bugün ben e, belediye on bir troll hesap çekilişini açıklayacağım. E, ondan önce ben bu çekilişi bir size bildirmek istiyorum. E, bu kardeş kanalımız Clash of Çekiliş kanalında e, size özel bir çekiliş düzenliyoruz arkadaşlar. Belediye on iki hesap vereceğiz. Bu, bu kanalda e, şu an size bu videoyu izleteceğim. üç dakikalık bir video olacak bu. Ee, arkadaşımız ben beni kırmadı, benim ricamı kabul etti. Beraber video çektik ee, çekiliş için. Şimdi biz bu çekiliş videosuna geçeceğim arkadaşlar. Şu videoyu izleyeceğim arkadaşlar hemen. Ee, çekiliş bu arada benim kanalımda sekiz yüz elli abone olunca açıklanacak. Ee, çekilişe nereden katılacağım derseniz benim kanalımda e, bu videoyu attıktan sonra bu videonun altına gelip katılıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Katılıyorum deyip yorumunuzu bırakıp like atacaksınız. Hemen şöyle videomuza geçelim. Ben arkadaşımızın hemen.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Alperen Ortatepe kardeşimiz için bir video çekeceğim. Çekiliş videosu çekeceğim. Benden çekiliş videosu çeker misin dedi. Evet dedim, tabii ki çekerim dedim. Alperen kardeşimiz benim yakın bir arkadaşım. Yani yakın bir akrabam sayılır. Onun için bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar çekiliş yapacağım köy bu. Beğenmeyebilirsiniz.
Arkadaşlar belediye on iki hesap bana göre iyidir. Yani ihtiyacınızı görebilir. Kuşatma makinelerinde tokmak açık. İsterseniz zeplini açarsınız. Ee, bana kalsa benim troll köyümden daha iyi verdim çekilişten, e, troll köyden daha iyi. Bence bu köy idare eder, yani işinize yarayabilir, kötü değil. İş yapar gerçekten de bu köy sizin olsa çekilişe katıldığınız zaman. Hemen tekrar devam edelim.
Biraz. Ama bu çekiliş iyi ilerlerse daha güzel bir köy gelecek çekiliş için. Köy böyle.
Laboratuvarını bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar.
Profil Böyle. Şimdi köyü de göstereyim size.
Köy şu an ölü, e, fazla girilmediği için çekilişte verilmek istemiyor.
Çekiliş sekiz yüz elli abonede açıklanacak.
Burada bir şey dedi, bir dakika.
Kral...
Hemen geri döndüm videoya.
Köy böyle. Profil böyle. Şimdi köyü de göstereyim size. Çekiliş sekiz yüz elli abonede açıklanacak.
Aynen, bizim kanalımız da sekiz yüz elli abonede açıklanacak. Bizim kanalımız sekiz yüz elli abone.
Kral on üç, Kraliçe on iki, Koruyucu altı. Köyü beğenmeyebilirsiniz ama bu videoya güzel katılım ve like gelirse daha güzel bir çekiliş gelecek. Gece tarafı da böyle.
Benim kendi kanalım da var. üç yüz aboneye yaklaşık bir abone sayımız var.
Arkadaşlar e, Clash of Çekiliş kanalına katılmayı, e, abone olmayı unutmayın.
kanalımda da bir çekiliş var.
Gerçekten çok güzel içerikler çekiyor o da.
Kral kırk, kraliçe kırk, koruyucu on altı, kraliçe şampiyonu.
Kendi köyünü gösteriyor.
Ordu seviyesi böyle. Köye de bakın. Katılmak isterseniz kanalımın linki açıklamada. Katılmak için yapmanız gerekenler.
Evet, Arkadaşlar benim kanalımı bulmak için e, açıklamaya bırakılan linke tıklayıp kanalıma e, ulaşacaksınız. Bu videonun altına katılım, katılıyorum yazıp videomuza katılmış olacaksınız çekilişimize.
Linkteki kanala abone olmak, bu videoya like atmak, bu kanala abone olmak ve yorumlara katılıyorum yazmanız gerekiyor. Ve Insta Instagram adresinizi de yazın. İsterseniz kendi kanalımı da göstereyim size hemen.
Arkadaş kendi kanalını da göstersin, videoyu bitirelim. Evet, Clash of çekiliş kanalı. Hemen.
Evet arkadaşlar.
Şöyle az bir şey ilerletelim. Evet. Güzel. iki yüz doksan beş abonesi var. E, üç yüz oldu diye biliyorum. O da iyi.
Evet, tekrardan size köyü tekrardan
Kanalı bu şekildeydi arkadaşımızın. Çekilişten bahsettik arkadaşlar. Ee, şuradaki linkten e, bu kanala gelip şuradaki linkten benim kanalımı buluyorsunuz. Bu kanala abone oluyorsunuz. Ee, benim kanalıma da abone oluyorsunuz. Benim kanalım sekiz yüz elli abone olunca bu çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Ee, çekilişe like atacaksınız. Bu o videoya, kanalımda atacağım videoya like atacaksınız. Sonra zaten çekilişe katılmış olacaksınız. Aşağıda katılıyorum yazmayı unutmayın. Şimdi videoya dair detaylar bunlar da ee, arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.